Sende kalmıştık. Biliyorum oradan devam edeceğiz ama müsaade edersen şu az önce Nur abinin bahsettiği, başkanın da açıkladığı o küçük prospektüsten bahsedelim. Lütfen dikkat diye başlıyor. Bakın birazdan ekranlarınıza da gelecek. Bu bir futbol maçı değildir. Bu bir futbol maçı değildir başlığı. Hemen arkasında da bazı başlıklar var. Şurada görüyorsunuz bazı başlıklar var. Birkaç tanesini okuyayım ben size hemen. Sahada her ne olursa olsun lütfen küfür etme. Maçı yaşa. Basketbol kurallarını öğren. Bu çok önemli.
Çok evet.
Basketbol kurallarını öğren. Oyunu takip et. Pozisyonlara anlık tepkiler ver. Hakemlere ve rakibe hayrı gürde olduklarını hissettir. Top rakipteyken ıslıklıyoruz. Sürekli değil akıllı tezahürat. Oyuncularımız hata yapabilir. Tepki verme. Tepki verme, moral ver. Çok güzel başlıklar bunlar.
Evet.
Vira Tribün grubunun oluşturduğu bir prospektüs. Bu burada başladı ama bütün kulüplerde devam etmesi lazım. Bütün kulüplere, bütün taraftar gruplarına da hakikaten örnek olması lazım. Çok güzel hazırlanmış bir reklam, bir prospektüs olduğunu söyleyebiliriz. Hakikaten bir kere daha teşekkür edelim o gruba ve sözü Tufan Ersöz'e bırak.
Vira grubu o.
Evet.
Çok güzel ya. İnşallah öyle giderler hep.
Evet, ekrandaki grup Trabzonspor'un Vira taraftar grubu değerli izleyiciler. Yayın öncesinde de o hazırlanan prospektüste tamamen onların parmağı var, katkısı var. Kendi inisiyatiflerini kullanarak o prospektüsü hazırlanmışlardı.
Evet.
O taraftar grubu da görüntüye yansıdı.
Hücum sırası takımımızda. Hücum süresi 14 saniye.
Şimdi pota altından D-Boss'la topu oyuna sokacak Trabzonspor. Medical Park, Sean Marshall.
Bu grup, Vira grubu basketbolun misyonunu üstlenmiş.
Evet.
Çok harika bir şey.
Sean Marshall koridoru iyi kullandı. Faul Sean Marshall'a.